Dım, dım. Evet, bu, bu, bu. Evet, 3 tane ilaç içeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle şuruplar, spreyler içeceğiz. İçeceğiz. Spreyi içeceğiz, neyse. Bir adet şurup, iki adet şurup ve üçüncüsü bir sprey. Bunun sprey diye geçiyormuş. Beklomin. Hemen okuyalım. Beklometazon dipropionat. Çok saçma bir ismi varmış arkadaşlar. Neyse. Hemen önce şeylere başlayalım. Bunları içelim. Bu yanak kutusunda bunu çıkarmamız lazım. Sen git. Sen kal. Sen de kal. Antibiyotik beyaz şurup hiç sevmem. Yanıma su alıp geleyim. Arkadaşlar yine meşhur bardağımdan ağzına kadar doldurdum. Bunu içeceğiz. Hep beraber. Evet. Şu kenara kutusunun önce antibiyotiği içiyorum. Kötü olandan iyi olana doğru gideceğim. Bunu içelim. 5 mililitre koymam gerek. Şu an çok dikkatsiz davranarak çok mu oldu? Bence tam. Şimdi ben nasıl içeceğim? İçiyorum. İçmez olaydım. Biraz daha içeyim bari. İşe yarasın. Üzerinden bayağı bir su içeceğim. Arkadaşlar şu şurup bitmiyor. İç iç bitmiyor yani arkadaşlar. O kadar dereceli bir şurup. Ama tadı kötü. Beyaz şurup. Antibiyotik. Neyse şuna geçiyoruz. Çakala çakala. Aa, üstüne kapağı içme şeyi ölçeği vermiş. Daha demin kaşıkla içtim, şimdi ölçekle içtim. Umka. Nerede lan? Yazmıyor. Umka şu. Evet. Bir dakika. Evet şimdi iç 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 iç. Doldur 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 doldur. Şu an 5 mililitreyi gözümle bulmaya çalışıyorum o kadar. Tamam, tam 5 mililitre. Şu 5 mililitre diyor, şaka mı? İçiyorum. Bunun tadı iyi yine. Bunu da içtik. Hemen su.
Ay. Evet, kapatalım. Çok güzel, leziz. Şimdi geri yerine koyalım. Kadar attık madem koyacağız. Sen gel bakalım. Sen de gel. Şöyle. Bakın bir ilaççı gibi hazırlıyorum. Üstüne koyuyorum. Şurubu aldığımızda zaten bu şekilde yani bu şekilde devam ediyoruz. Ölçekler dursun, boş ver. Şimdi arkadaşlar benim şeyim burun spreyi. Evet, şimdi Beklomil. Bir dakika. Beklometazon dipropionat. Saçma bir şey içeceğiz. Gördüğünüz gibi o kadar saçma ki. Neyse. Beklomil 100 mcg burun spreyi süspansiyon falan filan işte. Burun spreyini sıfırladım da at. Bunu da at. Yanlışlıkla yere attım ama neyse. Şunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Sadece göstereceğim, sıkmayacağım. Evet. Kapak. Ve bunu ben içeceğim ama göster içeceğim diyorum. Burnuma şu şekilde yandan yana sıkacağım arkadaşlar. Tek iki fıs sıkacağım ama şu an göstermeden sıkacağım. O zaman hemen sıkıyoruz. Ay, sıktım arkadaşlar. İlk sırada sıktım. Şimdi bunu kilidine koyuyoruz. Da kapatıyoruz. Şimdi içine koyuyoruz. Koymamız lazım zaten. Koyalım. Ama dur, kapatmadan önce yere düşeni de alma. Hemen yere düşeni de aldım geldim. Bunu da koyalım. Ne yapıyorum? Neden dans ettiğimi bilmiyorum. Çok saçma saçma şeyler. Koydum. Evet arkadaşlar, bütün ilaçlarım için maşallah bana diyorum. Ve bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.